Herkese yeniden merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum ki yatırımlarınızı yapmadan önce benim neler düşündüğümü, nasıl fikir alışverişi yapabileceğimizi ve hangi kripto paralara yatırım yapmayı beklediğimi izlemek çok istiyorsunuz. Ben de sizi özledim. Gerçekten bütün gün videoya başlasak da bu videoda neler konuşacağız, şimdi hangi kripto paralardan bahsedelim diye düşünüyorum. Kanalımız bağımlılık yapabilir, ona göre izleyin. Bu arada yine yeri gelmişken söylemek zorundayım. Dilimin tam ucuna geldi. İlginize çok teşekkür ederim. Kanalımız çok hızlı bir şekilde ve çok emin adımlarla bence büyüyor. Piyasanın neler beklediğinden, piyasada neler konuşulduğundan bahsedeceğiz. Dün büyük bir düşüş yaşandı diyebiliriz. Evet, %20'nin üzerinde değer kayıpları gördü birçok kripto para. Ama düşüş beklediğimiz kadar oldu mu? Açıkçası hayır. Daha fazla düşmesine biz ihtimal vermiş ve ona göre önlemlerimizi almıştık ama Bitcoin ve diğer kripto paralar, altcoin'lerin birçoğu tekrar yükselişlerine başladılar. Şimdi bundan sonra bu gerçek bir yükseliş mi, tekrar yükseliş devam mı edecek, yoksa önümüze yine alım fırsatı verebilecek fiyat düşüşleri çıkabilir mi? Yatırımcı ilgisi üzerinden ve birçok grafiğe bakarak da yine piyasa değeri yüksek ve en çok merak edilen kripto paralarla grafiklere bakacağız. Haber akışı ne yönde, yatırımcılar neler bekliyor anlamaya çalışacağız. Özellikle şundan çok mutluyum. Alış fırsatı olarak gördüğümü ve düşüşlerde kademeli alışlarla ya da ortalama düşürerek gidebileceğinizi konuşmuştuk. Yani ben de bunu bir alış fırsatı olarak değerlendirdim ve bunu da söylemekten de çekinmedim açıkçası. Bu süreç içerisinde kısa dönemde kar eden birçok yatırımcı olduğunu biliyorum. Ama tabii ki siz kendi fikirlerinizle yatırım yapın lütfen. Bu kanalda asla yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Şimdi bundan sonra neler yapılabilir? Onları bir anlamaya çalışacağız. Ama kar aldıysanız kar cebe yakışır. Karlarınızı almaya başlayabilirsiniz. Çünkü kripto para piyasasında neyin ne olacağı hiç belli olmaz. Bazen satmayıp risk alıyoruz ki ben yatırımcıların bu mantalitesini çok iyi anlıyorum. Daha da yükselir, daha yüksek fiyattan satayım diye ama daha sonra düşüş gerçekleştiğinde eğer satamaz da elinizde kalırsa o zaman da zaten riski aldığınızı bilerek bu işlemi yaptığınızda lütfen kendinize hatırlatın. Çünkü piyasada her şey mümkün. Şimdi çekilişten bahsetmek istiyorum. 20.000 aboneye ulaşınca, ki şu an 21.000'i geçtik, bir çekiliş düzenlemek istediğimi biliyordunuz. Bunun için Türkiye'nin en yüksek hacimli borsalarından bir tanesi olan ICRYPEX sponsor oldu. Toplam 5 link vereceğiz bir kişiye. 5 link bir kişiye gidecek. O büyük ödül diyebiliriz. Link benim sevdiğim kripto paralardan bir tanesi. iCrypex'ten de böyle bir öneri gelince hoşuma gitti açıkçası. Daha sonra 20 kişiye de sürpriz bir kitap ödülümüz var. Onları da eli boş <laughs> göndermiyoruz diyebiliriz. Yani büyük ödül 5 link, 20 tane de kitap vereceğiz. Yapmanız gereken şey, videonun altında linkini bulabilirsiniz. Formu doldurmak. ICRYPEX bir form oluşturdu. Fakat şunu mutlaka söylemem lazım ve mutlaka bunu göz önüne alarak katılın derim. Formu doldurduktan sonra iCrypex'ten bir yetkili size ulaşacak. Borsada hesap açmak istiyor musunuz? Borsayı kullanmak istiyor musunuz diye. Eğer ben iCrypex'e hesap açmak istemiyorum ya da bana ulaşılsın istemiyorum derseniz buna katılmayın. Bu o borsanın hani bize bir hediyesi gibi.
düşünebiliriz. Çekilişe sponsor olmak istediler. Eğer ben borsada hesap açarım, ödül alırsam da onu oradan alırım, sonra istediğim gibi TL'ye çeviririm ya da tutarım derseniz de link videonun altında. Bunu 5 gün devam ettirelim. Aslında 6 gün oluyor. Pazar akşamına kadar. Daha sonra da çekilişi ben yapacağım. Bana katılanların listesi verilecek ve ben canlı yayında, Instagram canlı yayını yaparız büyük ihtimalle. Kazananı seçeceğim. Ama şunu tekrar açık açık söylemek istiyorum. Yanlış anlaşılma kesinlikle olmasın. Bu bizim normalde yaptığımız çekilişlerden biraz daha farklı. Yani ICRYPEX borsasının gönderdiği formda doldurmanız ve çekilişe onların aracılığıyla katılmanız gerekiyor. Ve formu doldurduktan sonra sizi de borsada hesap açmak ister misiniz diye arayacaklar. Zaten iCrypex'te hesabınız varsa hemen katılabilirsiniz. Onda bir sıkıntı yok ama yeni hesap oluşturacaklar için de böyle bir şart olduğunu söyleyeyim. Tam 5 link. Çok güzel. Bundan sonra da bakalım çekilişlerimiz nasıl devam edecek. Buna katılmayanlar da yine bundan sonraki küçük hediyelerimi beklesinler derim. Videoda kazandıkça size de böyle küçük hediyeler vermek beni çok mutlu ediyor. Katılmak isteyenler için 20.000 abone çekilişimiz videonun altında, pazar günü akşama kadar katılabilirsiniz. Evet, yine başladık. Her gün yaptığımız yayınlara katılımınız için çok teşekkür ederim. Bugün bakalım menümüzde neler var. Dün tam 17 tane kripto parayı incelemiştik. Aslında düşüşlerde alınabilecek dip seviyelerini konuştuk. O videoyu izlemediyseniz hemen mutlaka izleyin. Bugün Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Polkadot, BNB, Stellar, Bitcoin SV, Tron, Neo, Maker ve Theta grafiklerine bakacağız. Yine süper hızlı bir şekilde herkesin anlayabileceği bir analiz videosu olacak. Ben tabii ki kendi yatırımlarımdan yola çıkarak neler yapabilirim onları anlatmaya çalışacağım. Şimdi dün düşüş oranının beklediğimin biraz daha üstünde olduğunu, yani çok düştüğünü söylemiştim. Gerçekten daha sonra daha da dibe inerse diye bazı seviyeler belirlemiştik ama bazı kripto paralarda o dip seviyelerine inmedi. Yine onlar aklımızda olsun. Bundan sonra düşüşler olur. Yine onlardan faydalanabiliriz. Ama zaten beklediğimin üstünde bir düşüş olduğunu söylediğim için kafam bu konuda da rahat. Onlar biraz daha önlem amaçlıydı diyebiliriz. Yine düşüşler için alış fırsatı demiştik. Gerçekten çok güzel bir alış fırsatı oldu. Ama tabii ki belli bir noktada artık satmaz da elinizde tutmaya devam ederseniz bir süre sonra artık onlar kar getirmeyi de bırakabilirler. Bu da bir yatırımcı olarak sizin vereceğiniz bir karar. Twitter'da neler var? Sosyal medya kanallarımın linki videonun altında. Twitter, Instagram ve Telegram. Twitter'ı kapatayım şimdilik. Bitcoin grafiğine bakmakla başlayalım. Şimdi Bitcoin grafiğinde dikkatinizi çekmek istediğim birkaç nokta var. Özellikle ilk olarak 10 Ocak'ta bakın ilk düşer dediğimiz destek olan, hani destekler buraya kadar düşebilir dediğimiz seviye olan 35.000 dolara düşmüş. Burada saatlik mumlarda sarktığını ve altına indiğini görüyorsunuz ama hacim ne kadar yüksek. Yani yatırımcı ilk 35.000 dolar denemesinde gerçekten ciddi alışlar gerçekleştirmiş, alış fırsatı olarak dönmüş. İkincisinde artık 35.000 doların altına sarktığında 11 Ocak'ta böyle bir alış gelmemiş. Yani biraz daha hacimler düşmüş. Artık bundan sonra 32.500 dolardan kuvvet alıp çıktığını görüyoruz. Daha sonra benzer oranda daha önce ilk 35.000 dolar kısa dönemdeki ilk 35.000 dolar testindeki kadar yüksek hacimde 30.000 dolarlara yaklaşınca gelmiş. Yani herkes alışıyor, bir süre sonra bir sonraki destek seviyesini beklemeye başlıyoruz diyebilirim. Daha sonra 30.000 dolarlara bunu dün de görmüştük. Yaklaştıktan sonra sıçradı ama tabii ki belirli bir seviyeye geçemedi. Yani 36.000 dolarları görse de tekrar 37.000 dolarlara çıkamadı Bitcoin. Daha sonra düşüş ile birlikte belirlediğimiz yine bizim çok güzel çalışan desteklerimizden biri olan 32.500 dolara değdiğini, oradan kuvvet olarak sıçradığını görüyoruz. Yine 35.000 doların altında şu an. Bunlar kısa dönemli alış fırsatı olarak değerlendirilebilir ama asıl alış fırsatı tabii ki 30.000 dolarların yaklaştığı bu 31.000 30.000 dolar arasındaki seviyelerdi. Artık 30.000 doların altına düşerse yeni alış fırsatı olacak. Çünkü dün gördüğü fiyattan daha düşüğü görmeden hani almam da diyebilirsiniz. Ama yine de ben değerlendirmek istiyorum derseniz buradan istediğiniz seviye, destek seviyesine yaklaştıkça sıçrayış yapabilir diye alabilirsiniz. Ben şu aşamada almayacağım. Yine dediğim gibi neler olacağını takip etmemiz gerekiyor. Çünkü şu an hala bir tur daha düşüş gelebileceğini bekleyen analistler de var. Artık bu kadardı, buradan tekrar yükseliş göreceğiz diyenler de. Benim fikrimi sorarsanız tamam, düşüş bekliyorduk geldi ama bundan sonra neler olacak bir görmemiz gerekiyor bence. Özellikle yarın çarşamba günü çok kritik. Videoları mutlaka izleyin derim. Orada neler olabileceğini daha ayrıntılı olarak kestirebiliriz bence. Bakalım ne yöne gidecek Bitcoin bundan sonra. Bitcoin ve Ether karşılaştırması yapmak istiyorum. Şimdi tam ayarlamıştım, kaydırdım. Son dönemde Ethereum daha fazla kazandırmıştı. Şimdi özellikle 3 Ocak'tan başlarsak, bunlar zaten günlük mumlar. 3 Ocak'ta Ether'in çok daha güzel bir kar bıraktığını, hatta 4 Ocak'ta Bitcoin'de kırmızı bir günlük mum görmemize rağmen Ether'de yükselişler olduğunu görüyoruz. İkisi de benzer zamanlarda tepe noktasına ulaştı. Aslında Ether'in tepe noktası 10 Ocak'ta, Bitcoin'in tepe noktası da 8 Ocak'ta geldi diyebiliriz. Yine Ether bir süre sonra 8 Ocak sonrası Bitcoin'den daha iyi performans göstermişti. Düşüşlerde de yine ikisi de birlikte düştü ama düşüş oranının Ether'de daha fazla olduğunu gördük. Genellikle böyle düşüş olduğu zaman Bitcoin'de biraz daha güvenli olarak görülebiliyor. Ama son gün, yani bugün içerisinde Bitcoin'de yine kırmızı bir mum varken, günlük mum varken Ether'de şu an yeşil mum görüyorum. Hatta dünkü düşüş oranlarına da bakalım isterseniz. Dün Gün içerisindeki tepe noktasıyla dip noktası arasındaki yaklaşık oranı alacağım. Tabii bunlar kesin sonuç vermiyor. İşlem yaptığınız borsada kontrol edebilirsiniz. Bitcoin %21'in üzerinde düşmüş. Coinbase borsasında aldığım verilere göre. Ether ise dün en yüksek fiyatından, tam en yüksekte alamıyorum ama gördüğünüz gibi %27'nin üzerinde düşmüş. Ethereum'un düşüş oranının daha fazla olduğunu biliyorduk zaten. Şimdi şöyle genel bir piyasaya bakalım. Şu an biz videoyu kaydederken Bitcoin 35.000 dolar artık direncini diyebiliriz. Kıramamış. Kırarsa, hızlı kırarsa yine üzerine çıkabilir. Hatta hızlı kırış gerçekleştirirse buradan sonra tekrar bir sonraki direnç seviyemiz 38.700'ler olacak diyebiliriz. Son dönemdeki grafik hareketine bakarak. Ethereum ise, Ethereum grafiğine birazdan bakacağız. Destek dirençleri konuşalım orada grafikle birlikte. Ripple şu an 29 cent, bakalım neler var. Yükseliş görenler, 24 saatlik yeşil mum görenler. Ripple da var listede. Güzel. Bitcoin, Ethereum, Ripple. Litecoin'de hala gerileme devam ediyor. Cardano çok güzel yükseldi. Stellar çok güzel yükseldi. Son dönemde gerçekten güzel yükselişler gören kripto paralardan bir tanesi. Bakalım Monero'da da güzel yükseliş var. Bugün grafiğine bakacak mıyız? Hayır, Monero'yu kapatmışım ama siz dünkü videoyu izleyip seviyelere bakabilirsiniz. THETA da güzel yükseldi. Yine 2 dolara koşacak eğer yükselişler devam ederse. Maker da güzel. Maker grafiğine de bakacağız bugün. Aave'nin de 120 dolar üzerine çıkması çok güzel. Bir de dünkü tabloyu açmak istiyorum. Dün biz videoyu kaydederken bu şekildeydi. Tam videoyu kaydettiğimde yenilemedim. Hatta böyle sakladım, buna bakarız tekrar diye. Gördüğünüz gibi Bitcoin gerçekten 30.000 dolara yaklaşıyordu. Ethereum 1000 doların altındaydı. 1000 doların güzel bir alış fırsatı verdiğini konuşmuştuk. En yüksek düşüş oranı da ilk 10 kripto para içerisinde Litecoin, Ethereum ve daha sonra da Chainlink'teydi. Bunlar benim gerçekten severek yatırım yaptığım kripto paralar. Zaten link çekilişi yapıyoruz. Videonun altındaki forma bir göz atın derim. Yine EOS'ta da düşüş var. Bugün de EOS'ta düşüşler devam ediyor. EOS'un CEO'su istifa etmişti. Ondan sonra CEO'nun başında durmadığı kripto paraya yatırım mı yapılır gibi haberler görmüş olabilirsiniz. Biraz güveninin sarsıldığını söyleyebiliriz piyasada. Tabii çok hani hoş bir ifade olmadı belki. Ama insanlar böyle düşünüyor. Daha sonra kripto paraların genelinde düşüşler gördüğümüzü de söyleyebilirim. Uniswap 5 doların altına sarkmıştı dün ama 5 doların kuvvetli bir destek olduğunu ve tekrar üzerine çıktığını şu an sevdiğim DeFi projelerinden bir tanesi Maker gibi o da 5.45 dolardan işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Şimdi şöyle piyasaya bir baktık. Günün en fazla yükselen ve düşenlerine de siz videoyu izlerken bakarsınız. Lütfen yorumlara yazın onu. Şimdi Ethereum'la başlayalım. Ethereum'da gerçekten belirlediğimiz destek seviyesi süper çalışıyor diyebiliriz. Ha, şuraya ben bir tane daha koymuşum ama o yanlışlıkla elim çarpmış herhalde.
1004 dolar güzel bir destek seviyesi. Yine bugün gün içerisinde tam oradan kuvvet aldığını ve yükselişine başladığını görüyoruz. Şimdi yine bu seviye kullanabilir. Hızlı kırılırsa altına sarktığında da kuvvetli destek olduğu için üzerine çıkaracağını biliyoruz ama yine yani altına sarkmalarda tekrar daha da aşağıya inmeye 900 dolarlara yaklaşma ihtimali bir düşüş dalgası daha gelirse söz konusu olacak. Ether'de de aslında ikili tepe mi yapmış, bu tepeden sonra aşağı mı inecek düşünceleri var ama bence bunu ben grafik okurken şu şekilde yorumluyorum. Burada birçok kripto parada bu üçgen formasyonunu görüyoruz. Bunlar genellikle kırılım doğrulandıktan sonra yukarıya da aşağı yönlü. Şimdi burada artan bir üçgen yukarı yönlü kırılım da gerçekleşebilir. Doğrulandıktan sonra oranın daha fazla olduğunu, hani yükseliş görürse daha fazla yükseldiğini, eğer aşağı yönlü kırılım olursa ve 1004 doların da altına sarkarsa son dönemde kuvvetli bir destek olarak çalışmış. Daha yine 900 dolarlara hatta 800 dolara kadar düşüşü yine bekleyebiliriz. Bir düşüş dalgası daha gelirse. Genel piyasaya bakalım lütfen. Şu dönemde oldukça işe yarıyor. Genel piyasada düşüş olduğunda almak istediğiniz kripto paraları, projesine güvendiğiniz, elinizde tutup yatırım yapmak istediğiniz kripto paraları takip edebilirsiniz. Yine bir genel düşüş olursa Ethereum'da 1004 doların altına inerse 900 dolara yaklaşan seviyelerden alışlar yapılabilir. Güzel fırsat. Tabii bunlar yatırım tavsiyesi değil, benim kendi görüşlerim. Lütfen siz araştırın, kendi fikriniz neyse ona göre yatırım yapın. Burada desteklenirse 1080 dolarlardan desteklenmesi, üçgeni yukarı yönlü kırması ve hani yükselişin doğrulaması ile birlikte yine 1300 dolarları tekrar görme şansı Ethereum'da var. Kademeli olarak gidecek tabii. Litecoin'e gelelim. Litecoin'de burada 113 doların altına sarkarak 11 Ocak'ta güzel bir alış fırsatı vermişti. Bu desteği kollayanlar için güzel ama 105 dolar desteğini kollayanlar için o kadar inmedi. Buradan da yine altcoin'lerin, tüm kripto paraların ne yöne gideceği bir doğrulansın, bir genel harekete bir bakalım. Litecoin'de bakalım buradan nasıl bir sıçrayış ya da düşüş yapacak. Burada destek seviyeleri şimdi ilk başta almak isteyenler için daha az riskli olan 124 doların altı değerlendirilebilir. Daha düşerse 113 dolar, 105 dolar bu seviyeler kullanabilir. Gördüğünüz gibi desteğin altına sarkınca hani 113'ün altına sarkmış ama hızlı bir yükseliş gerçekleştirmiş. Burada da mesela 11 Ocak'ta önce 124 dolara sarkınca hemen oradan kuvvet alıp yükselmiş ama daha sonra tabii hacimlere de bakabilirsiniz. İlk başta destek bir kere test edildiğinde herkes almaya başlıyor ama daha sonra aşağı yönlü biraz önce Bitcoin'de gördüğümüz gibi panik ortamı arttığı için insanlar bir sonraki desteğe girecek mi, bir sonraki alış fırsatına inecek mi diye beklemeye başlıyorlar. Tabii yeni gelen yatırımcıların son dönemde hızlı çıkışlar gerçekleştirmesi de piyasada düşüşleri hızlandırıyor. Polkadot'ta belirlediğimiz 7 dolar desteğinden kuvvet aldıktan sonra tekrar 7 doların altına inmeye teşebbüs etmedi <laughs> diyebiliriz. Ama yine Polkadot'ta da yükselişlerin çok yüksek oranlı olmadığını söyleyebiliriz. Bu dönemde yine bize alış fırsatı verebilir mi göreceğiz. Bakalım üst trend çizgisini buradan aşağı yönlü kırılım göstererek test etti diyebiliriz. Test ettikten sonra aşağı yönlü kırıldı ama tekrar burada Üçgen içerisinde eğer 7.6 dolarlardan kuvvet alırsa üçgen içerisinde sıkışım yapıp daha sonra kuvvetli bir kırılımla çıkabilir. Ya da ne zaman üçgen formasyonundan çıktığını, trend çizgilerinin ne yönde kırdığını görüp doğrulama yaptıktan sonra da genel piyasanın durumuna bakıp takip edebiliriz. Şu aşamada işte dün dediğimiz gibi 7 dolarlara tekrar yaklaşırsa değerlendirilebilir Polkadot yatırımı yapmak isteyen kişiler tarafından. Binance'de belirlediğimiz düşüş oranı 33 dolarlardı. Tam 33 dolara yaklaştığını söyleyemeyiz. 33.7 dolara kadar aslında gelmedi. Ama dün dip gördüğü 34 dolarların hani son seviyeleri diyebiliriz. Gördükten sonra tekrar yükselişine başladığını söyleyebiliriz. Burada hani wedge'den çıktıktan sonra 40 dolara kadar gitmiş ama 40 dolarda kuvvetli bir direnç olacak gibi duruyor. Zaten bunu videolarda sık sık konuşuyoruz. Binance için, Binance Coin için, BNB için 40 dolar kuvvetli bir direnç olacak yine. 40 doları kırdıktan sonra daha önce yaptığı gibi 42 dolar direncini de kırarak son dönemde gördüğü ve yine bundan sonraki hatta son dönemdeki en kuvvetli direnci olan 45 dolar seviyesine kadar çıkabilir. Şimdi buradan sonra nasıl hareket edecek? Yatırımcılar nasıl kararlar verecek onu görmemiz lazım. 40 doları tekrar test eder ve aşağı yönlü kırılırsa bu kırılımı hızlandırabilir. Yani 33 dolarlara kadar tekrar yaklaşabilir ama hızlı bir şekilde. Bunu da yeşille çizeyim. Aa, hayır, değişti. <laughs> Şimdi diyelim ki hızlı bir şekilde artık yeşili alabilirim. Renk seçerken 5 dakika harcıyormuşum. Hızlı bir şekilde diyelim ki kırılım gerçekleştirdi ve 40 doları da kırdı. Artık 42 dolarlar hatta 45 dolara yaklaşan fiyatlarda o momentum ile beklenebilir. O yüzden gözümüz özellikle 40 dolarda olsun tekrar derim. Stellar'a geldik. Aslında şu an yükselişler var. Dün çok düşüş odaklıydık ama bu yükseliş gerçek bir yükseliş mi? Yani bizi bir sonraki dirençlere taşıyacak mı yoksa sadece kısa süreli mi tekrar düşüş devam mı edecek? Şöyle bir görmemiz lazım. Şu an çok net konuşmak için erken. Ama yine de biz seviyeleri bilelim. Yatırımcının ne yapıp ne yapamayacağını, şöyle neler beklendiğini anlamaya çalışalım. Yine Stellar'da da bir üçgen formasyonu oluşturabiliyoruz. Daha önce son dönemde gördüğü ama aşamadığı 31 sent seviyesinden bir trend çizgisi çizeceğim. 31 sent iki kere test etmiş. Yukarı yönlü artan trend çizgisine de değerek yükselişine başlamış ve 28 sent desteğinin üzerine çıkabilmişti. Stellar'ın çok güzel gittiğini söyleyebiliriz. Buradan sonra eğer tekrar 31 sentleri test eder ama kıramazsa aşağı yönlü kırılım gerçekleştirir ve aşağı yönlü çıkışını doğrularsa buradan sonra 24 sentlere kadar sarkabilir. Stellar'ı tekrar 20 sentin altında görebiliriz.
Ama yukarı yönlü hareketine devam edip özellikle 31 sent direncini kırıp kıramayacağını takip etmemiz çok önemli. 31 sentten sonra 33 sent seviyesinde görme şansımız yüksek ama son dönemde o seviyenin üzerine çıkmakta oldukça zorlanmıştı. Tron'a geldik. Tron'da da beklediğimiz kadar bir düşüş yaşanmadı altcoin düşüşlerinin bitmesiyle birlikte. Bence alış fırsatı 0.023 doların altına düşerseydi. Hani anca oradan değerlendirebileceğimi düşünüyordum ama Tron'un birçok seven yatırımcısı da var. Onlar eminim düştüğü zaman 0.025 dolar seviyelerine düştüğü zaman değerlendirmişlerdir. Burada artık Tron'la ilgili piyasada çok fazla yükseliş gören bir kripto para değil son dönemde. Ama yine almak isteyenler bence şu an 0.029 doların biraz üzerinde. Bu seviyeden değil de biraz daha düşüş gerçekleşirse en azından 0.027 dolarlarda almayı düşünebilirler almak isteyenler. Çünkü burada yine trend çizgisinden kuvvet alıp yukarı gidebilir. Yine genel piyasaya bakmak lazım. Neo. Bu arada acayip yağmur var İstanbul'da. Yine Neo'da da saatlik muma bakıyoruz. Aslında Neo'da son dönemde wedge içerisinden nasıl çıkacağını takip etmek lazım. Eğer buradan aşağı yönlü kırılırsa ve kırılımı doğrularsa 20 doların altına düşme potansiyeli var bu sefer. İlk düşüşlerde düşmedi. Bundan sonra düşebilir mi? Tabii takip edeceğiz. Ama yine çok şu an biraz beklemek gerekiyor gibi duruyor bence. Ama eğer yukarı yönlü kırılımını doğrularsa, ki burada bahsettiğim kırılım buradan 23 dolarlara çıkması, o zaman da 25 dolarlara kadar kendisini görebiliriz. O yüzden şu an çok kritik bir seviyede Neo. Eğer 23 dolarlara hızlı bir kırılım gerçekleştirirse, 23 dolarların üzerinde tutunursa hedefi 25 dolar olarak belirleyebiliriz. Genel piyasada böyle pozitif hava devam ederse. Ama 20 doların altına buradan sarkması da düşüşlerin hızlanmasına, Neo'da bir düşüş görmemize sebebiyet verebilir. Onu da takip edin derim, hem satmak için hem de almak için. Maker'a geldik. Evet, Maker alırım dediğim 1000 dolar seviyelerine kadar düşmedi. Ama 1244 doların önemli bir destek olduğunu söylemiştik. Onun altına düşünce tekrar yukarı çıktı. Buradan alış yapanlar için güzel bir şu an kar bıraktı diyebiliriz. Ama 1620 dolarların üzerinde de tutunamadı. Yani o kadar da değil demiş gibi duruyor bu piyasada. Şu an tamam yükselişler var da 1620 doların üzerinde de tutunamadı. Yine de gayet güzel buradan yine bir üçgen oluşturduğunu ve kesinlikle takip etmemiz gereken bir kripto para olduğunu söyleyebiliriz. Yine ben videolardan mutlaka yer vereceğim çünkü buradan nasıl çıkacağını çok merak ediyorum. Burada siz de bu grafiği açıp bu şekli çizdirebilirsiniz. Çünkü buradan yapacağı bir hareket aşağı yönlü kırılımla daha da hızlı yine 1244 doların altına düşmesine de sebebiyet verebilir. Yukarı çıkarak 2000 dolarları da göreceği bir döngü içerisine girebilir. Şimdi buradan takip edelim. Kırmakta zorlanacağı ve yukarı yönlü kırarsa daha da üst seviyeleri görebileceğimiz nokta 1640 dolarlar. Bakalım ne olacak? Maker yatırım yapmayı çok seviyorum. Benim sevdiğim, güvendiğim bir kripto para ama son dönemde hızlı yükseldiği için de tereddüt etmek lazım. Maker bu değerleri bir süredir görmüyordu. O yüzden temkinli olalım. TT'ye de bakalım. TT en son 1.54 doların altına düştükten sonra size 1,5 doların altında çok kısa bir süre kaldığını söyleyebilirim. Daha sonra hızlı bir şekilde yükselmiş. Yine burada 1.73 dolardan kuvvet aldığını söyleyebiliriz. Ama 2 doların üzerine çıkmakta oldukça zorlanıyor. 10 Ocak'ta düştükten sonra yine 11 Ocak'ta ve 12 Ocak'ta test etmiş ama 2 doların üzerine çıkamamış diyebiliriz. Bunu hani ikili tepe buradan düşüş gerçekleşecek mi diye yorumlayanlar olsa da burada gördüğünüz gibi 1.73 dolardan kuvvet almış ve oradan yine yükselişine başlamış gibi duruyor. Buradan sonra bu seviyeler çok önemli. Bakalım grafik bize neler gösterecek. 2 doları tekrar kıramazsa buradan tabii ki bir düşüş gerçekleşecek. Çünkü kıramayıp yine bu şekilde daha önce yaptığı gibi bakın kıramamış, aşağı 1.70 doların altına sarkmış. Tekrar kırmaya çalışmış, yine 1.73 dolara gelmiş. Bunun benzerini görebiliriz ama burada 1.73 doların altına sarkınca, hatta 1.54 doların altına da inince güzel bir alış fırsatı verdiğini görüyoruz. Sizin fikirlerinizi de yorumlara bekliyorum. Bitcoin'in %28'e yakın düşüşünün olduğu bir dönemde yine de bu düşüş oranının çok da yüksek olmadığını, hani uzun süreli yatırımcıları, bir süredir piyasada olanları çok da şaşırtmadığını söylemiş Cointelegraph'taki yazı. Ya bunu saklayacağım, bu çok güzel. Bunun ekran görüntüsünü de alabilirsiniz hatta. 2016'dan itibaren 2017'nin sonlarına kadar yaşadığımız bull markette, yani boğa piyasasında düşüş oranlarını karşılaştırmış. Haftalık grafikte bakın %38, yine %38, sonra tekrar bir %38 düşüş. Yani o yüzden şu yaşadığımız %28 hani çok da yüksek değil deniyor. Tabii fiyatlar yükselmeye başlayınca düşüş miktarı da insanların daha çok canını sıkmaya başlıyor gibi duruyor. Buna daha sonra da bakalım, gerçekten güzel bir grafik. O yüzden boğa piyasasında olsak bile, şu an hala boğa piyasasındayız kesinlikle. Düşüş oranlarının bu kadar yüksek olabileceğini ve yatırımcıya alış fırsatları vereceğini aklımızda bulunduralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine çok keyifli bir yayın daha oldu. iCrypex'in sponsorluğunda gerçekleştirilen çekilişe katılmak için iCrypex borsasının üyelik linkini videonun altında doldurabilirsiniz. 5 link, tabii 20 tane de kitap var, onu da söylemem lazım. Bu alanda eğitici bir içerik bulmak bazen çok zor olabiliyor, özellikle Türkçe. O da güzel. Bende de var, birlikte okuruz artık. <laughs> Böylelikle 5 link ve 20 kişiye de sürpriz kitap ödülümüz gidecek. Bundan sonra videolarda görmek istediklerinizi, beğendiğiniz, beğenmediğiniz her şeyi bana hem yorumlardan hem de sosyal medyadan yazın. Sosyal medya adreslerim Twitter, Instagram ve Telegram videonun altında. Sizinle birlikte her gün piyasayı yorumlamak, haber akışına bakmak, neler olabilir önümüzü görmeye çalışmak benim için inanılmaz keyifli. Bundan sonra da ne olursa olsun piyasayı birlikte takip edeceğiz. Hoşça kalın, bol kazançlar diliyorum. Bakalım hafta nasıl devam edecek?